Değerli dostlar, aracımız iki bin on model Ford Fusion. Bu araca full ekspertiz uyguluyoruz. Evet ustam, aracımızın kaporta boya bölümünü anlatır mısın?
Aracımızın motor bölümünde, şaselerinde herhangi bir hiçbir sıkıntısı yok. Orijinal. Motor kabutumuz orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Kapımızda ince bir boya var. Tavanımız orijinal. Kapımız orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Bagaj kapağımız orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Kapımız orijinal. Kapımız orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Normal ona bir şey demiyoruz zaten.
Egzoz. Yok, o söylemek zorunda ya zaten.